Size arkada bu işi yapanları göstermek istiyorum. Bu iş Nihat Hoca işi değil, ekip işi. Ama önce beni hiç yalnız bırakmayan, kaç yıldır beraberimde, her çağırdığımda gelen sevgili dostum, kardeşim Abdurrahman Önül kardeşime teşekkür etmek istiyorum. Abdurrahman gerçekten çok mütevazi, halim selim, sesi çok güzel ve bu işin bir numarası. Onun için teşekkür ediyorum hepinizin huzurunda. Allah güzel işler yapmayı nasip eylesin. Sultan Hanım, mikrofonu açabiliyor muyuz Abdurrahman?
Evet. Şimdi biz yıllardır sevgili hocamla birlikteyiz ama ben gerçekten yürekten, kalpten şunu söylemek istiyorum. Seninle burada olmak bizim için büyük bir onur. Allah seni ailene ve sevenlerine bağışlasın inşallah.
Sağ ol. Sağ ol Abdurrahman.